Merhabalar, ben Cihan. Bu videoda sizlerle milkshake'leri, detoks sularını pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz Xiaomi markasının Vitamer taşınabilir blenderını inceleyeceğiz. Siparişim yirmi beş gün sonra bana ulaştı. Gümrük ücreti olarak yirmi sekiz T L'lik bir ödeme gerçekleştirdim. Öncelikle kutuyu inceleyerek başlayalım. Ön yüzünde ürüne ait bir görsel yer alıyor. Kutunun arka tarafında cihaza ait teknik özellikler ve bilgiler hem Çince hem de İngilizce olarak yer alıyor. Yan tarafta ise yüksek hızlı ve güçlü motor vurgusu yapılmış. Evet, kutumuzu açalım ve blender'ı yakından incelemeye başlayalım. Tabi öncelikle kutu içeriği. Kutuyu açtığımızda bizi ilk blender karşılıyor. Daha sonra adeta bir buzdolabı poşetine sarılmış kullanım kılavuzu ve micro U S B şarj kablosu kutudan çıkıyor. Kablonun uzunluğuna da bir bakalım. Yaklaşık yirmi santimetre uzunluğunda ve bence yeterli bir uzunlukta. Kullanım kılavuzunun bir yüzü Çince, diğer yüzü ise İngilizce. Evet, minik canavarı başlayalım incelemeye. Üst kapak kısmındaki tutma yeri silikon malzemeden yapılmış, elden kaymayı engellemesi için iyi düşünülmüş. Gövde ve hazne kısmı plastik A B S malzemeden imal edilmiş. Malzeme kalitesi beni mutlu etti. Alt kısımda ledli bir açma kapama tuşu mevcut. Alt kısımda yine Çincemizin yetmediği yazılar ve micro U S B şarj girişi bulunuyor. Şarj girişi silikon bir malzeme ile kapatılarak cihaza su geçirmezlik özelliği kazandırılmış. Cihaz üç farklı parçadan oluşuyor. Birincisi kapak, ikincisi hazne kısmı, üçüncüsü ise gövdesi. Blender'ın üç yüz elli mililitrelik bir kapasitesi mevcut. Bu da bir kişinin içebileceği sıvı miktarını fazlasıyla karşılayacaktır. Bıçaklar üç yüz dört paslanmaz çelik malzemeden yapılmış. Parçaları rahatlıkla açıp kapatabiliyorsunuz. Cihazın parçalarını takıp basalım power tuşuna. Power tuşuna bir kez bastığımızda led yanıp sönecek ancak güvenlik amacıyla çalışmayacak. Power tuşuna üç saniye boyunca basılı tuttuğumuzda cihazın çalışması gerekirken çıkan kırmızı ışık ve bunun yanıp sönmesiyle şarjının olmadığını anlıyoruz. Cihazı şarja takalım ve tekrar deneyelim.
Cihaz şarjdayken kırmızı ışık yanıyor ve maalesef şarj esnasında blender'ı çalıştıramıyoruz. Şarjdan çıkarıp üç saniye boyunca power tuşuna bastığımızda cihaz çalışacak. Boşta çalıştığı için mi bilmiyorum, bıçaklardan bir gıcırdama sesi geldi. Umarım bu sesi hep çıkarmaz. Bir de blenderımızın güzel bir güvenlik önlemi var. Hazne cihaza takılı değilken bıçaklar hiçbir şekilde dönmüyor. Ama kapak bu güvenlik önlemine dahil değil, artık oradan da sokmayın buzluğunuzu. Kutuda cihazın ağırlığı dört yüz otuz sekiz gram olarak yazıyordu. Ancak tarttığımızda dört yüz altmış dokuz gram olarak çıktı. Blender'ın boyu iki yüz otuz dört milimetre, genişliği ise yetmiş sekiz virgül iki milimetre. Ürünün iki farklı renk seçeneği mevcut. Biri beyaz, diğeri ise pembe. Benim tercihim beyazdan yana oldu. Kapasite olarak sadece üç yüz elli mililitre mevcut. Gelelim teknik özelliklerine. Pil kapasitesi iki bin miliamper. altmış beş wattlık güç tüketimi mevcut. Cihaz üç dört saat arası tamamen şarj oluyor. Motor yüksüzken yirmi bin R P M, yüklüyken ise on dört bin R P M'de çalışıyor. Bıçak malzemesi üç yüz dört paslanmaz çelik olduğu için buz parçalama konusunda oldukça iddialı. Kullanılan materyaller gıdaya temas edebilir malzemeden üretilmiş. Şimdi bir de blender'ı icraatta görelim. Bakalım buz parçalama konusunda ne kadar başarılı. Hazneye biraz buz atalım ve biraz da su ekleyelim. Kapağını kapatıp çalıştıralım. Güzel bir hortum oluşturdu ve kısa sürede buzları parçaladı.
Şimdi de şöyle güzel bir muzlu süt hazırlayalım. Kapağı açalım. İçine yine biraz buz atalım. Yarım muz. İçine atacağımız meyvelerin küçük parçalar halinde atılması tavsiye edilmiş. Bu nedenle bölerek atıyorum. iki yüz mililitre de süt ekliyorum. Ve tatlandırması için de bir miktar bal ekliyorum. Kapağını kapatıp veriyoruz startı. Kısa süre içinde içerisindeki tüm malzemeyi parçaladı. Ve artık içmeye hazır. İçerisinde ufak ufak buzlar hala mevcut. Süreyi uzatarak onların da büyük bölümünden kurtulabilirsiniz. Genel olarak üründen çok memnun kaldım. Şarjlı olması ve istediğiniz yerde taze içecekler hazırlayabilmeniz için taşınabilir olması büyük avantaj. Şarjı bitse bile powerbank yardımıyla on beş yirmi dakikalık şarj ile bir içeceğinizi yapabileceğiniz güce sahip olabilirsiniz. Malzeme kalitesini genel olarak beğendim. Bıçakların buzu rahatlıkla parçalaması kısa sürede soğuk içecekler hazırlamanızda size çok yardımcı olacak. Blender'ın kapasitesi bir kişiye fazlasıyla yetecek, hatta iki kişilik içecek hazırlamak için bile yeterli gelecektir. Sayabileceğim tek olumsuz özelliği ise şarj esnasında cihazın çalışmaması. Ürün inceleme videolarım devam edecek. Takipte kalmanızı tavsiye ediyorum. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.